Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte tek renk yemek challenge oynayacağız. Yanımızda Pratik Oyun, Dora ve Ahmet var. Herkes hoş geldi dostlarım.
Hoş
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 bulduk.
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 Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla karınlarınız bayağı acıkmış durumda. İftara kadar güzel bir şekilde yemek hazırlamanızı bekliyorum. Ama hepinize birer tane renk vereceğiz ve sadece o renklerden yapabileceksiniz, tamam mı? Abi ben yeşili alıyorum. Çabuk olun. Evet.
Ben sarı.
Sarı alan var. Pembeyi Dorişko aldı. Yeni haritalar geldi arkadaşlar bu arada. Bugün yeni haritalarda oynayacağız. Kalede oynayacağız kanka işte havalı. Koşun. Anam. Hemen buradan sepetimi alayım da. Evet arkadaşlar benim amacım yeşil renklerdeki meyveleri, sebzeleri, yemeklerin hepsini alıp tek renk yapmak. Tabii ki rengarenk olanları da alabiliriz. Evet şuradan alalım.
Ben sepet almayı unuttum. Ne güzel.
Kanka biraz unutmuşsun galiba oyunu kankacığım.
Yemeğe geç yapacağım.
Olsun, canı sağ olsun. Artık insanlar sabahtan akşama kadar oruçlarını tutmuşlar. Sen onları aç bırakacaksın yani. Hiç yakıştı mı pratiğe? Şimdi pratik daha da coşkulu oynayacak, görürsünüz. Bu arada arkadaşlar lütfen güzel bir şekilde like atmayı unutmayın. Evet. Şuraya gelelim. Bunu da aldık. Başka renkli, başka renkli, başka... Ah, işte burada. Bunlar güzel. Abi ben yeşil aldım. Yeşil renk çok mu az var ya? Allah Allah. Bakayım ben iyi toplamışım lan. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz bir şekercideyiz sanki. Böyle şeker kutuları oldu. Topladığımız her şey.
Yemekler çok güzel görünüyor ama.
Değil mi abi? Evet yaklaşık 2 dakika süremiz kaldı.
Aynen.
Anam şuradan toplayayım toplayayım toplayayım. Pasta da var, erik de var. Erik de alayım, pastadan da alayım. Bu masa full bana ait resmen. Hep benim eşyalarımdan var. Şurada da varmış. Tavşanlı kurabiye falan var. Evet. Arkadaşlar çok az bir süre kaldı bu arada. Şimdi tek kişi oynarken çok doğru bir şekilde hareket etmek lazım. Ondan dolayı yavaştan ben artık yerime gidiyorum. Yani şu kadarcık yemeği zaten yetiştirim yemem falan çok zor olacak. Evet güzel bir şekilde hepsini dizelim. Tık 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 tık. Hayır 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 yanlış yer.
Abi kaç tane topladın abi?
Efendim canım.
Ahmet o kadar yemek yapabilecek mi?
40.
Abi ben de tam 40.
Ahmetciğim o zaman kolay gelsin kardeşim. Evet arkadaşlar hemen yemekleri yapmaya başlıyoruz. Yaklaşık son 1 dakika 20 saniye kaldı. Artık bundan sonraki kısımda kim daha fazla yaptı ve yediyse o kazanacak.
Oo.
Yani kimin fazla yaptığının bir önemi yok. Yemek de lazım. Ha.
Abi, Pratik abi 10 tane toplamış.
Efendim canım. Belki biz yemeyeceğiz 10 tane Dorişko.
<laughs>
Niye dalga geçiyor pratikle sen?
Olsun
Geç dalganı doğru geç.
abi ama 10 tane.
<laughs> Kanka gerçekten sen de niye 10 tane topladın yani?
10 tane. Ne yapayım? Bu kadar ye.
Kanka 10 taneye de yani. Evet arkadaşlar bitti. Hemen oturdum yemeğimi yemeye başlıyorum.
Hadi bakalım kaç puanım olacak. Bu arada Ahmetciğim hala gelemedi galiba ya da o yemek falan mı yapıyor? Ne yapıyor? Yani yemek yapıyormuş. Ahmetciğim.
Abi yemek yapıyordum ya.
Kardeşim hadi bakalım. Evet arkadaşlar hala şu anda teklilerdeyim. Birazdan renkli yemeklere geçeceğim. O zaman iş biraz kopuş noktasına girebilir. Hadi bakalım renklilere geldik. Renklileri de yiyoruz. Geriye son artık yediğim yemekler kaldı. 3 yemek.
Dora yiyemezsin. Yedirmeyeceğim sana.
Abi ne yapıyorsun abi dur. Abi git bir şeyler topla.
Yemeyeceksin.
Gideyim hemen biraz daha almaya çalışayım.
He.
Ahmet eğer yemeği yetmezse abi yetmedi evet.
Ben birinciyim abi.
Büyük ihtimalle birinci benim. Ama yine de işimi şansa bırakmayacağım.
Helal abi.
<laughs> Sağ ol kardeşim. <laughs> Bir tane daha yapmaya çalışacağım. Ahmet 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 kaza.
Yok yapamaz. Yapamazsın ha. Yapamayacaksın.
Evet. Handaşlar ilk turun galibi yeşil takım yani ben oluyorum. Helal olsun o zaman bana.
Vay.
İkinci turda bakalım neler olacak diyeceğim ama arkadaşlar bu defa işi biraz daha kızgın hale getirmek istiyorum.
Süper.
2-2 takımlar halinde oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
O zaman şöyle yapıyoruz abi. İlk turda pratikte ben olayım. Ahmet'le Dora olsun. İkinci turda da değişeceğiz, tamam mı takımları?
Okey.
Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar güzel bir şekilde herkes yerine geçti. Pratik.
Seçelim kanka renk.
Hangi takım kanka?
Sen ne dersen o.
Gel maviyi seçelim.
Hı.
Sen mavi rengi seviyorsun kanka. Evet.
Olur.
Pratik abim için mavi renk. Bizim çocuklar da kırmızı rengi almışlar. Vay, belirgin bir renk. Göreceğiz bakalım ne olacak diye. Pratik kanka ilk olarak unutma. Renklilerden başlıyoruz abi. Renklileri topladıktan sonra güzel bir şekilde geliyoruz ve hallediyoruz bu işi. Şimdi. Evet bu defa abi Kindergarten'ı seçelim. Evet çocuk evi.
Okey.
Daha demin harika bir şekercideydik. Şimdi çocuk evindeyiz. Haydi haydi haydi. Evet. Ve başladı. Koştur pratik. Evet seç.
Sepet sepet.
Aynı yer değil mi burası daha deminkiyle? Ha değilmiş. Evet. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. İlk olarak parıldayan renklerden başlayalım. Bak Dorişko nasıl kapmaya çalışıyor.
Abi üstüme çıktın.
Kardeşim niye üstüne çıkayım Allah Allah. Pratik geldin mi?
Geldim.
Kanka neredesin? Ben seni göremedim hiç.
Arkadayım. Parıldayan renkler dedin.
Evet.
Onları arıyorum.
Ha. İlk olarak parıldayanlardan başla abi. Bizimkiler bu arada hayvan gibi parıldayan renk topladı abi. Haberin olsun Pra.
E bize niye vermiyor kanka?
Kanka sen kendin topluyorsun abi. Oradan sağdan soldan bulup topluyorsun onları. Evet. Şimdi masadaki bütün böyle mavi renkli yemekler, pastalar, çikolatalar, kurabiyeler. Sonra buradaki işte Kit Kat yazıyor. Bunların hepsi abi jelibonlar, bonibonlar. Mavi olanların hepsi bize ait. Bol bol toplayacağız abi. Gideceğiz, yemeği yapacağız ve kazanmaya çalışacağız. Yani zor bir iş. Çünkü adamların hepsi güzel bir şekilde rengarenk olanları topladı bizimkiler. Bize çok bir şey kalmadı. Yalan söylemeyeyim.
Evet. Şöyle geldik. Burada da topluyoruz. Ahmet nasıl gidiyor kardeşim, iyi mi?
Abi çok güzel abi.
Kazanabileceğinizi düşünüyor musun?
Hem de nasıl abi, 63 tane topladık şu an.
Ahmet, bayağı toplamışsınız. Bir de rengarenk de dolu sizde.
Evet.
Pratikçim kardeşim.
Hemen söyle kanka.
Kanka işimiz biraz yaş gözüküyor. Söyleyeyim çocuklara karşı.
Abi.
Yavaştan gidelim.
Beddua ettiniz. Abi benim yemeğim masaya sıkıştı.
O ne demek be? Ya kardeşim o zaman iyi olmuş.
İyi oldu.
Geçmiş olsun. Koş pratik, yeter, yemek yapalım çabuk.
Geliyorum kanka.
Kanka zaman kalmadı.
Ne yapacağım? Abi burada sıkıştım ama ben bunu saymam ki.
Oh. Doracığım sen sayma, biz sayıyoruz kardeşim.
Hayır abi. Ne yapacağım?
<laughs> Pratik yerleştiriyor musun?
Ay çıktım çıktım.
Ya niye yerleşmiyor ha?
Ha yerleşiyor yerleşiyor. Çabuk yemek yapmaya gel. Yemek yapmaya gel. Çabuk.
Tamam.
Kanka çok fazla toplamışız ama dediğim gibi abi önemli olan fazla toplamak değil. Önemli olan hızlı bir şekilde topladığın yemekleri pişirmek ve sunmak abi.
Kanka sen yemeğe geçsen. Geç yemeğe ben yapayım.
Yok yok kanka. Kanka gel gel, hızlı hızlı yapacağız. Çabuk ol abi. Bitiririz biz bunu. Çabuk ol. Bizim çocuklar çünkü baya baya iyiler abi. Bitirecekler bak bizim işimizi. Evet.
Başlamadılar daha galiba onlar.
Galiba Dora yiyor mu? Yok, yemiyor Dora da. O da yapıyor.
Kanka geçer misin artık yemeğe?
Kanka devam et, devam et abi, sen devam et bir. Yemek yemek çok hızlı oluyor zaten kanka. Yemek yapması sıkıntı. Sen geç kanka yemeğe. Yemeğe geç kanka şimdi. Pratik fırla yemeğe geç. Heh. Ye kanka, ye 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 ye. Geleceğim ben de şimdi yardıma. Ha gayret be. Ulan kazanmamız lazım bunu. Oha bizimkiler ne biçim fark attı.
Nasıl yediler böyle ben anlamadım ya.
İki kişi yiyorlar kanka onlar galiba.
He.
Kanka başla başla ye, ye.
Ben yiyorum yiyorum.
Geldim abi ben de. Evet arkadaşlar, aradaki farkı kapatmaya çalışıyoruz şu anda. Baya baya fark açtı bizimkiler.
Oha.
Yemekleri bitti. Pratik devam et devam et devam et. Kazanabiliriz.
Devam ediyorum devam.
Kanka çabuk, 10 saniye daha var. Çabuk ye kanka. Tıka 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 tıka.
Tamam tamam tamam.
Kanka kazanabiliriz. Kanka yapıştır.
Ya kazanamayacaksınız abi.
Hadi.
Ah be.
<laughs>
Yok ya.
Ya of ya. 5 farkla. 5 yemek farkıyla. Belki pratik gel abi ye dediğinde gitseydim
Evet ben yemeye başlasaydım çok iyi olacaktı biliyor musun?
çok iyi olurdu. Aynen öyle. Çok doğru söylüyorsun.
10 saniye önce.
Evet kanka ama ne yapalım? Böyleymiş. Bu arada bizden az yemek toplamış bizimkiler ama dediğim gibi önemli olan kim daha fazla yediyse o kazanacak. Şimdi abi geldik 3. tura. Bu defa Dorişko ile benim, Ahmet'le pratik, bakalım kim kazanacak bu turu hep birlikte izliyoruz. Şimdi abi yeni haritalardan bir tanesiyle oynayalım yine.
Ahmet seç hemen.
Doriş.
Abi sarı gel.
Doriş gel, kırmızı seçelim biz de kardeşim.
Tamam abi.
Evet bu arada bedava bir de ödül gelmiş arkadaşlar. Doracığım biliyorsun taktiğimizi kardeşim.
Tabii abi.
Renklilerden başlıyoruz, ondan sonra bum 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 yapıp rakibi eziyoruz kardeşim. Basit işimiz. Şimdi arkadaşlar başlıyor bir kez daha turumuz. Hazırız, şöyle karakterimizin bir ellerini açalım biz de Dorişko gibi. Evet arkadaşlar kaleyi seçelim. Niye inatla Robux vermeye çalışıyorsam.
Okey.
Evet kaledeyiz. Savaşacağız ve bu savaşı kazanacağız.
Hadi. Hadi başlasın artık oyun. Evet, seçildiğini gösterdi. Başladı. Doriş fırla. Anam.
Abi ya kaybedersin.
Kardeşim kaybedersek de canımız sağ olsun. Kazanacağımızı düşünüyorum ben.
Tamam.
Abi her yerde efsane parıldayan yemeklerden var.
Abi onu ben aldım. Kabul etmiyorum.
Ahmetciğim alıyorsun zaten hepsini şakır şakır.
Yok abi ben kabul etmiyorum onu aldım.
Oh Ahmet, hep senin önündekileri topladım ha.
Ya abi moralim bozuldu.
Evet şimdi bakalım bu turu kim kazanacak? Kırmızı yemekleri biz yapacağız. Ahmet ve Pratik de güzel bir şekilde abi. Renkleri onların da. Neydi abi sizin, mavi miydiniz?
Sarı.
Sarı.
Sarısınız. Göreceğiz bakalım kim kazanacak bu turu. Kırmızıların yemekleri birazcık sıkıntı gibi geldi lan. Niye böyle? Gerçekten kırmızı yemekler çok bulunmuyor gibi.
Normal abi.
Etrafta da çok kırmızı obje var. Evet şöyle toplamaya devam edelim. Pizzalar var. Pizzaları topluyorum. Domates buldum burada. Şunları da alalım. Ahmetciğim kolay gelsin.
Teşekkürler abi size de.
Bakıyorum zorlanıyorsunuz pratikle birlikte ya. Sanki kazanamayacaksınız bu turu.
Abi bilmem.
Göreceğiz birazdan. Evet arkadaşlar. Şurayı da toplayıp gidiyorum ben abi, artık yeter.
Ahmet gidelim mi?
Abi gidelim abi. Git abi ben birazcık daha görüyorum onları da alıp geliyorum.
Tamam. Tamam.
Doriş hadi kardeşim biz basalım gidelim bitirelim bu işi kardeşim.
Geldim abi.
Süre kalmadı.
Abi pratik abi 10 tane toplamış.
Hadi be.
<laughs> Kardeşim harbiden az <laughs> pratik çok az toplamış. Şimdi arkadaşlar 1,5 dakika kaldı. 1,5 dakika içinde ne yaparsak kârdır. Bıraka bastık ama bırakıyor mu? Ha, bırakıyor. Doriş yapıştır kardeşim şimdi. Hadi.
Tamam abi.
Ellerine kuvvet, ellerine sağlık kardeşim.
Ahmet gel yemek yapmaya başlayalım hemen.
Evet Ahmet arkalarda kaldı biraz. Pratik tek başına yapmaya çalışıyor şu anda ama pratik tek başına 50 küsür tane toplamış. Biz Dora ile ortak bir şekilde bayağı az toplamışız, onu gördüm. Bakalım ne olacak?
Abi.
Abi ben de
Ne oldu?
Bak sesim gitti.
buradayım.
Ahmet sen daha yeni getirdin ama.
Ahmet yap şu masaya da yemekleri.
Aa Ahmet de oradaymış lan. Onlar çok az toplamış. Tamam sıkıntı yok. Dora son 50 kala yemeye başlasana kardeşim sen.
Tamam abi.
Evet son 50 saniye kala Doracığım yemeye başlayacak.
Ahmet yemeğe geçeceğiz.
Abi sen ya abi ben hemen birazcık daha alıp geliyorum.
Evet yetişemeyecek onlar Doracığım.
Tamam. Sakın yapma öyle bir şey.
Başladım abi.
Başla başla kardeşim sen çapur çupur ye. Şapur şupur ye kardeşim. Afiyet bal şeker olsun.
Pratik abi yeme.
Evet bizimkiler de yemeye başladılar. Sarı takımda eşitlik var şu anda. Evet sarı takım öne geçti. Ama ne yapacağız? Şimdi ben de yemeğe dahil oluyorum. Hadi bakalım.
Çabuk abi.
Geldim kardeşim.
Kaybettik abi.
Niye? Geldim ben.
Ama abi kaybedeceğiz.
Onlar iki kişi yiyorlar. Yok yok. Daha bizim biz üç kişiyiz kardeşim.
Biz üç müyüz abi?
Benim arkamda üç tane pet var.
He.
Evet, şu anda sarı takım çok önde götürüyor işi ama yemekleri kalmadı.
Ben de bir.
Yemekleri kalmadı.
Ahmet yemek bitti.
Ama bizim yemeğimiz bitmedi.
Aa, biz kazandık.
Alaydık abi keşke ya 13 saniyede.
Of, yetişmezdi Ahmet.
Doracığım, strateji budur işte kardeşim.
<laughs> Abi bunu da yap.
Ye ye, devam et, devam et, devam et.
Tamam abi, devam ediyorum.
Yemeyin lan, yemeyin, yemeyin.
Abi yiyoruz yiyoruz, obez olduk.
Yedirmem lan.
<laughs> Biri yer biri bakar kanka. Evet, o aradaki fark bu <laughs> defa fazla ama
Oha, gene kazandılar. <chuckles>
14 fark var. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir şekilde Han Kanal'la Dora aşağıda dans ediyorlar arkadaşlar. İyi, güzel. Bugün iki defa galibiyet kazandım. Bugünün son kapışmasını yapıyoruz arkadaşlar. Ahmet'le benim, Dora ile Pratik. Bakalım ne olacak? Ahmetciğim hangi renk kardeşim?
Abi ne istersen abi.
Ne istersem. Sen ne istersen diyorum ben de kardeşim. Hadi sen seç.
Dora hangisi?
Abi o zaman
Abi geldim gel.
Heh.
Heh,
Tamam.
Hadi gel pembeyi seçelim gel. Biz de pembe seçelim.
tamam abi.
Evet, pembe tekim ne ya? Pembe takıma karşı turuncu takım kapışacak.
<chuckles>
Ve bu kapışmanın sonucunda tabii ki karınlarımız doyacak abi. Haydi bakalım. Ahmetciğim kardeşim şöyle karakterini bir esnet abi. Çünkü birazdan
Biz kazanacağız kanka.
evet biz
Tamam abi.
kanka kazanabilirsiniz ama biz de bugün karnımızı doyuracağız
kazanacağız abi.
Dora gücünü gösterecek şimdi.
yani. Evet, bugünün son haritası abi.
Evet.
Güzel bir şekilde gelelim. Çocuk bakım evini oynayalım. Kindergarten. Bakalım ne olacak. Evet, haritamız seçildi. Bu arada eski haritalar çok renkli olmadığı için çok oynanmıyor galiba eski haritalar. Ahmet gel gel şey al, sepet al.
Alıyorum abi, ben aldım bile gidiyorum.
Heh. Evet, ilk olarak arkadaşlar renklerden başlayacağız. Evet, Dorişko'ya bak, Dorişko'ya.
Abi dur ben alayım şunları. Abi sen neden aldın şimdi?
Kardeşim ben alacağım tabii ki. Zaten siz güçlüsünüz.
Biz nasıl güçlüyüz abi? Üç kişi miyiz?
3 kişisiniz kardeşim. Pratik 2 kişilik oynayacak şimdi.
Ha. Pratik abi iki kişilik ay.
<laughs> Bakalım ne olacak abi. Evet, renkleri özellikle toplamaya çalışıyorum. Dorişko hayır o benim.
Abi hepsini sen aldın zaten. Bana hiçbir şey kalmadı.
Olsun. Sonra Ahmet bana kızar. Evet.
Abi ben niye kızıyorum?
Ahmet daha deminden beri çok iyi topluyor bu arada. Tek sıkıntısı abi zamansal olarak yetiştiremedi. Onun da bilgisini vereyim. Evet. Bu arada efendim Caniko.
Abi abi topla abi topla kazanacağız abi.
Kazanacağız kardeşim. Ben gerçekten bu defa... Ahmet sen ne yapmışsın la? Kule ikiz kuleler yapmışsın kardeşim buraya ya.
Abi birlikte ikiz kuleler yaptık.
Evet kardeşim. Şimdi bakayım masalarda. Ulan hala rengarenkliler var şurada. Unutmuşlar bak buradakini.
Pratik abi kaybettik.
<laughs> Evet.
Neden?
Abi 10 tane toplamışız.
Niye 10 tane topladınız oğlum?
Abi 10 tane gelmiş bize.
Ahmet hadi 100'ü geçmemiz lazım kardeşim. Yoksa rakip kazanıyor gibi oynayalım.
Yuh abi.
Ne?
Yaparız
O
Ya malzeme kalmamış Dora bize.
be.
Niye böyle?
Abi bizde bir haksızlık.
Niye sarıyı seçtin?
Abi ben sarıyı seçmedim, bu turuncu.
<laughs> Ahmet çabuk.
Nasıl turuncu ya?
Ahmet çabuk gidelim.
Bu turuncu abi, sen sarılara bakıyorsun.
Tamam.
Evet handaşlar 84 tane gördüğünüz gibi şu anda yemeği bırakıyorum.
Yenildik o yüzden.
Tık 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 tık.
Ne?
Evet.
Pratik abi.
Evet.
Dalga geçiyorlar ya bizimle.
Abi bizde niye 10 tane?
Evet abi şunu da yiyeyim hemen. Oh siftah benden. Bereket Allah'tan.
Abi biz de gidelim hadi, yenildik.
Ahmetciğim gel kardeşim.
Dora sana güvenmiştim ya.
Abi ama ben ne yaptım?
Abi.
Ha.
Şuraya bak, adamlar apartman dikmişler.
Abi biz yapamadık ki senin yüzün.
Tamam Ahmet zaten rakip.
Abi ona değil, o sarı, bu turuncu. Biz turuncudayız.
Tamam rakip yenildi Ahmet. Sıkıntı etme kardeşim.
Abi yok.
Abi,
<laughs> Rakip niye yenildi biliyor musun? Birbirlerine girdiler.
abi pratik abi koymadı.
<chuckles>
Ya Doracığım niye kızıyorsun sen pratik?
Sinir ettin beni
<laughs>
Dora vallahi sinir ettin beni bugün.
Ahmet yemeğe mi başlasak ne yapsak ya? Gerçi daha var ya.
Abi başlama.
Abi.
Başlarsak.
Dora yemeğe başlasak mı?
Abi yemeğe başlamayız ki 40 tane daha var.
Ahmet güzelce bitirelim yemekleri, ondan sonra yeriz kardeşim. Evet arkadaşlar bitti
Ben gidiyorum yemeğe, yoksa
He.
yemeklerimiz.
olmayacak.
Başla abi. Rezil olmayalım.
Oo.
Bizi rezil ettiler.
Yok be kanka, ayıpsın. Evet arkadaşlar şu anda
Dora'ya güvenmiştim kanka.
Abi ben ne yaptım?
şapur şupur yiyoruz. Ahmet bence yüzü geçeriz be kardeşim hızlı olursak.
Geçtik abi zaten.
Oh.
Hızlı gel.
İkilikler var ya zaten ondan dolayı.
Dora gelir misin? Süre kalmadı. Yemek yiyelim gel.
Abi ne geldim.
Evet son 10 saniye kaldı.
Abi nasıl?
Ahmet yapıştır kardeşim iyice ye.
10 tane var.
Afiyet bal şeker olsun kardeşim. Oo. Ahmet hadi 100 puan.
Ya bunlar nasıl yediler ya?
Hadi Ahmet 100 puan.
Biz yenildik abi.
Vay 100 puan. <laughs>
104.
Yuh ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Halimize bak.
60 puan fark atmışız abi. <laughs>
Bu ne? Dora ne yaptık?
Abi ama pratik abi sanıyor. Biz sarıyız gidiyor sarıya koyuyor. Biz turuncuyduk.
Evet birbirlerine girdi rakipler. Arkadaşlar geldik.
Pratik abi.
Arkadaşlarım geldik bugünüz artık sonuna. Güzel bir şekilde tebrik ediyorum herkesi. Bugün yediğiniz yemekleri sakın yorumlara yazmayın abi. Oruç tutan insanlar var. Biz bugün zaten oyunda oynadığımız için tek renk challenge iftara kadar yemek hazırlamaya çalıştık. Ellerinize sağlık arkadaşlar, hepinizi çok güzel yemekler yaptınız. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.